Evin standartlarını yükseltmem lazım Kubat. O yüzden koskoca bir CEO'nun evinde hizmetçi olması lazım. Hizmetçi yok. Hizmetçi düşünüyorum. Ya gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel şeyler düşünüyorsun ha. Şöyle merdaneli, seksi falan bir şey yani. Lan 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 lan! Dizdi geldi. Dizli hizmetçi falan istemiyorum ben. Başka bir şeyden bahsediyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Evin huzuru ve rahatlığı atla süt gibi olması lazım. Birbirine uyum olsun. Yani güzel şeyler, prezentable işler bu da Atla süt dedim vallahi oradan çözdüm ha. Yalnız bak bu işler böyle olmaz. Bunu takım almak lazım abi. Bir hizmetçiyle olmaz. Elimde çok güzel çıkma aççı, çıkma uşak, çıkma bahçıvan var. Kelepin. Çok güzel konuşuyorsun hemen ara. Hemen, hemen arıyor. <laughs> Ay aynen böyle işte Mehve Şenge. Rüyamı aksı kaldı dedi geldi. Numaraları verdi. Sonra da gitti yani. <laughs> Çocuğum, senin uyurken bir yerin açık kalmıştır, ondan gördün öyle şeyler. Ay Kubat da inanmadı zaten ama numaraları yazmayı da unutmadı. <laughs> Ay anne belki çıkar mı kar, keşke oynasaydı Kubat. Yani... Saçmalama Mehmet, ya sakallı dedenin kendine hayrı olsa sakal bırakmaz ayol. <laughs> Safsata bunlar. Ben açarım. Buyurun, buyurun arkadaşlar, buyurun. A -a. Selam yenge. Selam. Bizi Aslan Bey gönderdi. Biz Türk filmlerinin neşeli atçısı, sinirli bahçıvanı Sakar Uşağı'yız. Bu kim? Sezercik mi? Yok, Orhancık o. Sezercik mezun olduktan sonra bunu aldık. Bizimle birlikte promosyon. <laughs> Bana bak. Bu aslan iyice kesimhanelik oldu. Yok kardeşim. Biz istemiyoruz ahçı falan. Hadi, hadi işinizi, hadi. Teyzeciğim, size ne diyebilir miyim? De git işine. Hadi, hadi Orhancık hadi. Buyurun, buyurun. İyi günler. Hadi arkadaşlar hadi. Yürüyün arkadaşlar, yürüyün. Seni Orhancık seni. Ay anne. Aslan iyice delirmeye başladı. Gerçi benim iyiliğimi düşünmüş ama. Saçmalıyorsun Mehveş. İyilikten ne alakası var? Hala onu koruyorsun ayol. Bu adam yakında Türk filmlerindeki kötü kadınları da eve getirirse hiç şaşmam. Allah Allah. Geldi bahçe kirazı. Gelam tatlım, ne haber? Buyurun. Uşak nerede yavrum? Kovaladık aslan. Kovaladınız mı? Hı hı. Ne acayip, ne gereksiz bir harekettir bu ya. Yani. Koskoca iş adamının evinde uşak eksik olur mu? Allah muhafaza Şu evde bir cinayet olsa kime yükleyeceksin suçu? <laughs> yapmayın, yapmayın. Kendine gel aslan. Uşak bizim neyimize? Gözün seveyim. Su kaçtan sonra tartışalım. Golf oynadım, çok acıktım. Üstüme gelme benim. Rica ediyorum. Rica ediyorum. <laughs> bu ne bu? Orta sınıf yemeği. Yok mu adam gibi bir şey? Ay orta sınıf yemeği diyene bak. Ortaokul tek. <laughs> Bunlar sana çok bile damat ezmesi. Elime konuş Valide Hanım. Ciddi tin Nihal'e yemek hazır mı lan? Ay Allah'ım Allah'ım. Hay önce insan selam verir. Günün nasıl geçti karıcığım der. Sığır. La şuna bak bir de konuşuyor ya. Sanki bütün gün çalışan yorulan kendiymiş gibi. Geliyor şimdi tekma. Aman aman. Zaten yemeği hemen hazırlarım, her ihtimalde ben gene dayağı yiyorum nasıl olsa. Sen iyileşmişsin ya, vallahi kaşınmandan anladım ha. Gene öyle dedeler medeler deyip ürkütme bak beni. Kubatım... Ben iyiyim. Rahatsız olan sensin. Kalk git lan mutfağa. Hayret bir şey ya. İstersen sağ önden operatif bir tekme atayım. İyi tamam tamam. Ben hazırım. Önden bir tekme at da biraz ya. Ya hemen yelkenleri niye suya indiriyorsun ya? Hiç heyecanlı değil. Ne kadar sıkıcısın ya. Kapat gözlerini vuruyorum. Şeklin değişecek. Kapattım kapattım. Bu, bu hafta batı. sayısal çekilen şanslı numaralar. Üç, on beş, on yedi, yirmi dokuz, otuz üç ve kırk bir. <laughs> Ana, <laughs> Ya bunlar senin verdiğin numaralar ya! Ay yoksa oynamadım deme Dingin! Ya vallahi oynamadım ya! Hep tapirin yüzünden oynayamadım ki! Bu hafta altı bilen tarihi çıkmadı ve... ...3 milyon 850 bin 430 lira... Ya görüyor tehlikeli. musun? Ben bu büyük ikramiyi nasıl kaçırdım? Nasıl gitti paracıklar? Niye ya? Bu parayla ben neler alırdım? Ne kadar çok şey yapardım ya! <laughs> Alo! Aslan Beşer! Nasılsın yavrum? Yarın senden bir ricam var. Bizim eve çok acil sana vermiştim yani 50 milyonluk lahmacunlardan diye. Hatırladın mı? Ha? Onlardan yaptı sana. Çok acil. Beş tane. <laughs> ne? Zam mı? 90 lira olmuş. Tanesi. <laughs> tamam. O zaman bolca kürdan al da dükkan zarar etsin. Tamam mı? Hadi çabuk bekliyorum. Hadi. Hadi. <laughs> <laughs> Yavrum müsaade edersen ben biraz bahçede golf oynayacağım. Lahmacunlar gelince haber verirsin. Tamam mı? İnanamıyorum aslan sana. Psş Bana bak. Pişt, pişt. O sopayla cirit oynamasak. Bu haftaki büyük ikramiye ile 350 ev, 750 araba satın alabilir, Kıbrıs'a gidip Zvona'dan çıkabilir, karınızı boşayıp Megan Fox'la evlenebilir. Ee, Yaptım ben. Bak görüyor mu başıma geleni. Çabuk kız çabuk! O aksakallı dede neredeyse bak devretti diyor. Hemen git yeni numaraları al, koş koş! Ay... Bu haftaki çekiliş numaralarını al! Hay Allah'ım Allah'ım sen yanlış anladın galiba Kubat'ım. Ben aksakallı dedeyi rüyamda gördüm. İnsan bir daha aynı rüyayı göremez ki yani. Bak beni psikopat etme! Zaten gitti paracıklar. Git nasıl bak sürüm sürüm süründürürüm seni ha. ızrap ızrak ben. Görsene kızım git bulsana neredeyse bu aksakallı. Nasıl yapayım ne yapayım bilemedim. Uyusana lan! Ha, uyuyarak değil mi? İyi, uyuyayım. Kızım, burada değil. Git yatak odasında yatıyor. Hüf kıpıtım ya. Bütün işkenceleri uyguluyorsun bana. Kahve içtim. Nasıl uyuyayım bu saatte ya? Bir daha içme. <laughs> Kükre aslanım, hayır, hayır yok. Bu gece hayır Halim yok Yeni kadınla da derdin çok olur Aslan krala derman ya. Aslanım hayır Hayır yok Bu gece hayır Halim yok Ne bir bela bu evde ben Aslan kralım hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında Evin içi bile bir uçurum aslında Düşerim Sana gidelim Her günkü gibi pet shop'a girelim Dedikodu kazanı kayda ödelim Ben yandım sen yanma gülelim Hükrasına hayır Alim Yok bu gece hayır halim yok